Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sorumuzun çözümünü yapacağız. Hemen soruyu okuyarak başlayalım. Yukarıda verilen eşkaresel bölgelerle oluşturulan şeklin alanı altı a kare eksi yirmi dört a artı yirmi dört cebirsel ifadesiyle gösterilmektedir. Buna göre şeklin çevre uzunluğu hangisi olabilir? Ben zaman kaybı olmasın diye çözümünü önceden yazmıştım. Hemen anlatayım. altı a kare eksi yirmi dört a artı yirmi dört şeklimizin alanı ve altı tane özdeş kareden oluşuyor. Yani bir tane karenin alanını bulabilmemiz için altıya bölmemiz, yani altı parantezine almamız gerekiyor. altı parantezine aldığımızda ise altı a kareden geriye parantezin içinde a kare, eksi yirmi dört a'dan eksi dört a, artı yirmi dörtten de artı dört kalır. A kare eksi dört a artı dört bir karenin alanı. Bu bir tam kare özdeşliği zaten görüyorsunuz. A kare a'nın artı dörtte ikinin karesi ve arada eksi var. Eksiyi unutmamamız gerekiyor. Burası önemli. Yani a eksi iki bir kenarın uzunluğu olmuş oluyor. Bize şeklin çevresini soruyordu. on tane kenar var. Şeklin çevresini de a eksi iki ile onu çarparak bulabiliriz. Hemen parantezin içine onu dağıttığımda on ile a'nın çarpımı ona, on ile eksi ikinin çarpımı da eksi yirmi ol-, olmuş olur. Doğru cevabımız A seçeneği.